Arkadaşlar merhaba. Bugün PlayStation 3'ümüzü temizlik yapacağız. Biraz böyle tozlanmış. Şurada aradan tozlar görünüyor. Kendi otomatik temizleme özelliği de var. Bundan da bahsedeceğiz ama öncelikle temizliğimizi yapacağız. Burada hard diskimiz var. Biz hard diskimizi söktük. Şu kapak oluyor burada. Bu kapağı buradan çıkarıyorsunuz. Peşine şu vida yıldızla yıldız uçlu vidamızı sökünce hard diskimiz geliyor. Hard diskimizde burada tutma yeri var zaten. Buradan tutup çekince hard diskimiz yuvasından çıkıyor. Bunun dışında hiçbir yerinde vida yok. Bir tek burada vida yeri var görünüyor ama sonra biz vidayı şurada bulduk. Burada bakın garanti kağıdı var. Bu garanti kağıdını yavaşça şu dikkatli bir şekilde kaldırdık. Sonra bu kapağı aldık. Buradan. Evet ve içeride gördüğünüz gibi alyan uçlu burada bir vidayı bulduk. Bunu sökmek için de şu alyan ucumuzu gördüğünüz gibi bunu kullanacağız. Bunu da bu vidayı buradan çıkaracağız. Vidamızı buradan çıkardık gördüğünüz gibi. Şimdi PlayStation'ımızı açacağız. Bakın burada vida yok. Yuva boş. Açması oldukça kolay. PlayStation'ımızı böyle koyuyoruz. Sadece parmağımızı şöyle kaydırınca bakın üst kapak hemen açıldı. Evet. Bakın ben vidaların birkaçını söktüm. Burada görünen 1, 2, şurada var 3, 4, 5, 6, 7 adet vida. Burada bakın S yazıyor. Siz sökünce göreceksiniz. Buradaki vidamız küçük. Şu vidayla karşılaştırdığımıza göre bakın bu küçük bir vida. Bu da normal yine uzun vidamız. Bunları karıştırmamamız önemli. Bunu sökünce üst kapağını alacağız. Ve daha sonra içini temizlemeye doğru adım adım yaklaşacağız. Şimdi çıkaramadım. Videoyu durdurup devam edeceğim. Arkadaşlar bu direkt normalde şuradan bakın. Vidaları sökünce kaldırınca kalkıyor ama şu küçük vidanın olduğu yerin şurada bir damak var. Bunu böyle tornavidamızın ucuyla şöyle içeri doğru bastırıp da şu bölgeyi kaldırmamız gerekiyor. O zaman kapak çok rahat çıkıyor. Bakın şimdi hemen yapıyorum.
Bakın oraya bastırdım. Evet, üst kapağımızı açtık. Gördüğünüz gibi pis bir PlayStation bizi karşıladı. Bayağı bir tozlanmış. Şimdi yavaş yavaş her gördüğümüz vidaları sökerek temizliğimizi yapacağız. Sizler de bu şekilde PlayStation 3'ünüzü açarak temizliğini yapabilirsiniz. Aynı şekilde de geri toplayacağız. Unutmayınız, bakın o demin benim o bastırdığım tırnak şurada görünen şu parçayı içe doğru şöyle bastırıyoruz kapağı açmak için. Ondan sonra kolaylıkla kapağımız açılıyor. Teşekkür ederim. İyi günler. Arkadaşlar CD-ROM'umuz hemen çıkmıyor. Önce sadece şuradan vidasını söktük. Şu altta bağlantısı var. Ben şu an söktüğüm için size yeniden göstereceğim. Bu beynimizi de yine önce şuradan önden soketini söküyoruz. Buradan 1, şurada ikinci de 2, burada 3, şurada iki tane vida olmak üzere onları söktükten sonra kalkıyor gibi. Ama bakın burayı açınca şöyle göreceksiniz. Şurada iki tane ayak var. Bu iki ayak fiş girişi gibi buraya giriyor. Bundan dolayı biraz zor çıkıyor. Biraz sert çekmeniz gerekiyor yukarıya doğru. Ondan sonra şu bölgeden de CD-ROM'u çıkarınca CD-ROM da kalkıyor. Çok rahat bir şekilde. Şimdi PlayStation'ımızı bunları çıkardık. Alt tabakaya ulaştık. Alt tabakada yine gördüğümüz şurada görünen vidalarımızı alarak şu plakayı çıkarıp anakartı aşağıdan şunları falan sökeceğiz. Anakartın altındaki fan bölgesine ulaşıp temizliğimizi yapacağız.